Günün birinde bu koltuğa sen oturacaksın evlat. Başarı, şirket yürütebilmek, para kazanmak elbette ki önemli. Tüm bunların üstüne olan tek değer ise ailendir. Gerekirse daha az kazan, gerekirse başarısız ol. Ama ailenin huzurunu, birlik ve beraberliğini tehlikeye atma. Büyük bir fırsat, karlı bir yatırım gibi görünen şeyler doğru risk analizi yapılmadığında domino etkisi yaratır. Her şeyini kaybedersin. Benzer kayıpların etkisiyle hayatına son veren bir dostuma toprak attım bugün. Soyadımız, ailemiz ve itibarımız sana emanet.
Söz veriyorum babacığım. Hayatım boyunca ailemizi ve itibarımızı koruyacağım. Babam bu halimi görse kahrolurdu. Verdiğim sözü tutamadım. Kimsenin yüzüne bakamıyorum. Beceriksizliğim itibarımızı yerle bir etti.